Evet arkadaşlar, İzmir Fuarı'ndayız. Bu sene İzmir Fuarı'na, Kamp Karavan Fuarı'na Tiny House'lar damga vurmuş. Geçen sene iki üç tane firma varken bayağı karavan kadar firma var burada. Evet, şimdi beyefendiyi tanıyalım, firmayı bir tanıyalım.
Herkese merhabalar. Biz İzmir firmasıyız. Terra Tiny House olarak Gıda Çarşısı'nda merkezimiz, merkezimiz bulunmaktadır. Ee, şöyle bir giriş yapalım Tiny House'umuza.
Tabii.
Tiny House'umuzun verandasından bir giriş yapıyoruz şu anda.
Hemen böyle bir şu görseli bir almam lazım tabii. Yani verandayla beraber görseli de almamız lazım.
Tabii ki verandamız, zeytin ağaçlarımız.
Evet, şimdi ufak ufak çıkalım. Kaç metrekare?
yirmi altı metrekareden oluşuyor iç mekanımız Tiny House'umuzun. Bir adet loftumuz bulunuyor. E, mutfağımız, banyomuz. E, evet, verandayı da veriyoruz.
Verandayı da veriyoruz değil mi yanında? Tamam. İsterseniz şöyle yavaş yavaş girelim.
E, tabii ki.
Siz buyurun.
Evet. Hayalimize hoş geldiniz.
E burada ufak bir oturma grubumuz var.
Burada ufak bir...
Salon olarak mı kullanıyoruz burayı?
Burası oturma odamız.
Tamam. Ha, salonumuz var ayrı. Onu daha görmedik. Öyle mi?
Yok, orada da yatak odamız var.
Yatak odamız var.
Evet.
Tamam.
Burası oturma alanımız.
Şimdi arkada mutfak diye düşünüyorum arada.
Evet. Evet.
Evet, burada bir mutfağımız var.
Arada holümüz ve mutfağımız. Beyaz eşyalarımız.
Tabii bu buraları ergonomik kullanmışsınız. Merdiven altını, buzdolabı ve çamaşır makinesi.
Evet. Raflarımız. Buzdolabımız, çamaşır makinemiz.
Banyoyu da bir görmek istiyorum müsaitseniz.
Buyurun. Banyomuz. Banyomuzda ısıtıcımız bulunmaktadır.
Yani oldukça yetecek bir banyo aslında.
Evet. Yetecek bir banyomuz var.
Arkasını da bir yatak odasını da bir görelim.
Evet.
Sonra loft katı da görmek istiyorum akabinde.
Arka, arkada bir tek kişilik tek kişilik bir yatak odamız mevcut. Dolaplarımız mevcut. Bu şekilde burada ütü masamız mevcut.
Hı hı.
Açılabilir. Kapılarımız mevcut.
Evet, sürgülü kapı.
Evet, sürgülü kapımız mevcut.
Şimdi o zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Üst kata çıkıyoruz.
Loft katı bir merak ediyorum.
Evet.
Sky Window kullandık mı loft katta?
Yukarı.
Yani e, yıldızları izleyelim babında böyle bir fantastik şeyler yapıyorlar ya bu ara.
Yok. Onu kullanmadık. Evet, onu kullanmadık. Çift kişilik çift kişilik yatağımız mevcut.
Şöyle oturayım ben buraya.
Loft katımızda her iki taraftan açılır camlarımız mevcut.
Bir cam da bu tarafta var arkadaşlar. Onu da gösterelim. Çift cam mı demiştiniz?
Evet, çift cam. Bütün e, Camlarımızda sinekliklerimiz mevcut.
Şimdi kaç metrekareydi bir daha?
yirmi altı metrekare kullanımı yirmi altı metrekare.
Toplam yaşam alanı yirmi altı metrekare.
Evet.
Ee, ne diyelim? iki artı bir mi diyelim? <laughs>
Şu anda bu tiny house'ta koltuklar açıldığında ve arka mekanizmalı yatak kullanıldığında dört kişi çok rahat yatabilir ve yaşayabilir.
Bir de O iki belgesi mi var bunun?
Evet, O iki belgeli şasemiz. Ee, dış cephemizin katmanı beş kat. Ee, dış cephemize kullanmış olduğumuz ağacımız limba ağacı. Fil dişi sahillerinden ihraç edilen bir ağacımız var.
Hı.
Ve tamamen dış etkenlere dayanıklı bir ağaçtır.
Tabii bu arada e, bize fiyatından da bilgi verirsen,
beş yüz elli lira artı K D V'dir bu. Tüm beyaz eşyalarımız, tüm mekanizmalı yataklarımız, koltuğumuz, klimamız, her şey bu fiyata dahildir.
yani bu görmüş olduğumuz her şey dahil mi?
Görmüş olduğunuz her şey fiyata dahildir.
Anladım.
Tüm beyaz eşyalar, ankastre, bulaşık makinesi, elektrikli teka ocağımız, hepsi servis, evet, servis bakımları yapılmış, sabitlenmiş ve bütün tesisatları yapılmış şekilde, e, teslim edilecektir.
Yani aslında bir ev alıyorsun, öyle değil mi? Dayalı döşeli. Evet arkadaşlar, aşağı doğru da inelim. Ee, bu firma Tiny House'ı boş olarak vermiyor. Onu da söyleyelim.
Evet.
Yani kurabiyeye kadar veriyorsunuz bu abi.
Evet, kurabiyeye kadar veriyoruz.
<laughs> Evet, bir, bir parça alalım şöyle.
Çikolatamız, kurabiyemiz.
Evet, bu arada arkadaşlar İzmir firması, ondan da bahsedelim.
Evet, İzmir Gıda Çarşı merkezli.
Ee, Gıda Çarşısı'nda merkezli bir firma.
Bütün mutfak dolap kapaklarımız bu şekilde pistonlu şekildedir. Üç kapağımız alüminyum ve camlıdır. Özellikle bunları seçtik. Bu şekilde pistonludur. Mutfağımızda dolap ve çekmece oranı fazladır. Her türlü ihtiyacınızı karşılayabilir.
Evet, başka herhalde akılda kalan bir şey var mıdır?
Ee, Tiny House'umuzun
Tekrardan böyle geçeyim ben. Ha, kimse yokken daha rahat gösterebiliriz.
Tiny House'umuzun elektriği sadece,
Gardırop gibi görünüyor bu arada bu yatak, değil mi?
evet, şöyle açayım. Bu şekilde açılıyor mekanizmalı yatağımız.
Yani şöyle aslında kendi iniyor.
Kendi frenliyor ve kendi oturuyor.
Bunu kapattım.
Evet, iniyor.
Ben buraya masa sandalye attım, yine otururum. Gizli bir aslında yatak gibi düşünmek lazım burayı.
Evet, gizli bir tek kişilik yatağımız var.
Evet.
doksana bir doksandır.
Böyle bir fonksiyonel bir yaşam alanı sunulmuş arkadaşlar.
Evet.
Peki o zaman tekrardan verandaya bir çıkalım. Veranda fiyata dahil miydi bu arada?
Verandamız, e, fiyatımız beş yüz seksen lira artı K D V'dir.
Ha, otuz bin lira bir üstüne fiyat biniyor.
Evet, otuz bin lira.
Evet arkadaşlar, şöyle geniş açı alalım.
Yine şirketimizin tasarlamış olduğu mangalımız mevcuttur.
Ondan veriyorsunuz.
E, onu <laughs> veririz.
Evet, ha, bunun sözünü aldık arkadaşlar. beş yüz elli bin artı K D V. Mangalın da sözü, bak mangalı da unutmayın ha. Bu videoyu izleyip de mangal, ben mangalı da gördüm, istiyorum diye de mangal da veriyorsunuz değil mi?
Tamam. Veriyorum.
Okey, tamam, bu sözü de almış olduk. Çok teşekkür ediyorum. Ee, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Yok, teşekkür ederiz ziyaretiniz için. Sağ olun.
İyi fuarlar, teşekkür ederim.